La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisine lehu'd-din velev kerihel kafirun. Bu Şaban ayının zikridir. Efendim, velev ki bir kere okunsa, bir kere dahi bu zikir okunsa, bunda çok faziletli müjdeler var. Efendim, Allahu Teala önce gönderdiği kitaplarında buyuruyor. Kim Şaban ayında bu zikri okursa kaç defası yok. Yani günde bir kere okusan tamam. Ama 3 okusan daha iyi, 7 okusan daha iyi. Yani 7 iyi bir sayıdır. Ama bir kere de okuyana zarar zeval yok. Müjde var mı? Çok. Ne diyor? Keteballâhu le ibadeti elfi sene. Allah ona 1000 sene ibadet etmiş sevabı yazar. Ya ama bu çok kolay. Çok kolay ama işte herkese nasip olmuyor işte. Bu kadar Allah Teala'nın fazl-ı keremine sen engel koyabilir misin? Ya Rabbi bu kadar ufak işe, kolay işe niye bu kadar vaat ettin diyebilir misin? Ama kelime ne? İman kelimesi. İhlas kelimesi. La ilahe illallah. O la'yı uzatmak lazım. Hele şöyle içinden gelerek. İçinden gelerek tazimen Allah Teala'nın tevhidine tazim niyetiyle. La ilahe illallah. O la'yı uzatırsan onda çok müjde var. Bir tanesi 4000 büyük günahı sildiriyor ya. Bir tanesi. Hadis bu. Daha ne kadar müjde var? Sırf o şeyi uzatarak, la'yı uzatarak okumakta özel müjdeler var. Evet. Allah Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur. Ve lâ na'budu illâ iyyâh. Biz ancak ona ibadet ederiz. Muhlisîne lehu'd-dîn. İbadetimizi ona tahsis ederiz. Sadece ona ayırırız. Sırf onun için kılarız. Sırf onun için zikrederiz. Sırf onun için efendim hac ederiz. Zekat veririz. Sırf onun için. Bütün ibadetlerimizi. Kimseyi ona ortak etmeyiz. Velev kerihel kâfirûn. Kafirler çatlasa da, istemese de biz Allah'ın ibadetinden ayrılmayız. Ona şirk koşmayız. Bu zikir Allah Teala ne yazıyor? 1000 sene ibadet sevabı yazıyor. Şimdi adama enayi demezler mi? Bu sevabı almak elimizde, iki kelime dilimizde ne kadar hafif ve kolay iken biz ne gafil insanız yani. Ne kadar boş gezen insanız yani. Şaban Risalesi yazılan kaç sene oldu? Herkes aldı, rafa koydu. Şimdi zamanı geldi, geçiyor. Adam bir kere ben demeden okumayacak yine. Ya ben dememe ne lüzum var? Sen bunu açıp niye bulmadın ki? Benim bu ayda vazifem ne? Yazık değil mi ya?
Allah'ın en büyük nimetine mazhar olan yaratıklar kimdir? İnsanlar. Hayvanların bizim kadar nimeti var mı? Ama efendim bizim kadar da gafil mahluk yok.